Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, geçtiğimiz hafta sonu yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yaptı. Bir ay boyunca Güneş Yengeç Burcu'nda sizi destekleyen bir pozisyonda olacak. Özellikle duygusal enerjiniz yükselebilir, yaratıcılığınız çok güçlenebilir. Kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Sanatsal çalışmalara, hobilerinize zaman ayırabilirsiniz. Şanslı bir dönemde olacaksınız. Duygusal ilişkiler, aşk hayatınız özellikle bu ay sizi daha fazla destekleyecek. Çocuklarla da ilgili güzel gelişmeler olması mümkün. Yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Evet, e, yeni ay ile beraber tabii ki bu gelişmeler biraz daha e, hızlanacak e, sevgili balıklar. Hafta başına bakıyoruz. Venüs burç değiştiriyor ve ikizlere geçiyor. yirmi üç Haziran'da Venüs ikizlere geçince eviniz, ailenizle ilgili konularda e, biraz daha e, hoş etkiler olabilir. Evde aile üyeleriyle toplantılar, davetler olabilir. Evinizi güzelleştirebilirsiniz, dekore edebilirsiniz. E, aile üyeleri, özellikle bayanlarla iletişimler biraz daha güçlenebilir. E, bu süreç içerisinde sevgili balıklar. Evet, ayın pozisyonlarına bakıyoruz. Hafta başı ay yirmi üç Haziran'da Boğa burcunda olacak. Ee, kısa uzun seyahatler, iletişim, yakın çevre, arkadaşlar, komşular, kardeşler. Hafta başı pazartesi günü özellikle sizi daha fazla meşgul edebilir, daha fazla iletişim içerisinde olabilirsiniz. yirmi dört Haziran'dan itibaren ev ve aile ile ilgili konulara ilginiz daha çok e, toplanacak. Evle ilgilenebilir, ailenizle, ebeveynlerinizle ilgilenebilirsiniz. yirmi altı Haziran ev içerisinde biraz iletişimlere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Merkür Retrosu da halen devam ediyor. Özellikle evde kullandığınız elektronik araçlar, iletişim cihazları zaman zaman problem çıkar, çıkarabilir. yirmi altı Haziran'da ayın Merkür'le kavuşması bunları biraz daha gündeme getirebilir. Bunun yanı sıra evdeki ebeveynlerle ilişkilere özellikle dikkat edin. Bayanlar olabilir, anneniz olabilir, onlarla ilgili konular biraz daha özen gerektiriyor sevgili balıklar. yirmi yedi Haziran sabah on bir onda beş derece Yengeç Burcu'nda yeni ay doğacak. Oldukça duygusal etkiler taşıyor bu yeni ay. Burcunuzdaki Neptün'le de açısı var. Manevi konular, ruhsal konular, sanatsal ilham gerektiren, yaratıcılığınızı arttıracak konular gündemde olabilir. Gerçekten çok yaratıcı olabileceğiniz bir aya giriş yapıyorsunuz. Sevgili balıklar, bunu değerlendirmeye çalışın. Aşk, romantizm yine çok fazla gündemde olacak. Çocuklar, evlilik, hamilelik, doğum, bu konular yine daha fazla gündeminizde olabilir. Sevgili balıklar, keyifli bir yeni ay sizi bekliyor yılın bu döneminde. Evet, lütfen haftalık videoları yükselen burcunuza göre de izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.